Canlar, hoş geldiniz. Bir aradan sonra Baki Pirim tekrar karşımızda. Baki Hocam hoş geldin. Sefalar getirdin. Ekran senin, buyur.
Çok teşekkür ediyorum Kemal Hocam. Öncelikle cemi cümlenizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Gecemiz hayır olsun. Bugünkü muhabbet konumuz cümle varlığa saygılı ol. Bir insanı insan eden en büyük değer, insana, insanlığa ve cümle varlığın hakkına, hukukuna saygılı olup merhametle, şefkatle, sevgiyle, güzellikle bir yaşam inşa etmesi. Cümle varlık hakkın nurundandır diye bir kelamı belki hepimiz duymuşuzdur. O zaman o nurdan olan bir varlığı öldüren hakkı öldürmüş, o nurdan olan bir varlığı inciten de hakkı incitmiştir. Eğer ki cümle varlık hakkın nurunda ise bizim bütün varlıktaki hakkı görmemiz gerekiyor. Genelde de kemalet öğretisinde şu kavram çok kullanılır. Cümle varlıkta hakkı görene aşk olsun. Cümle varlıktaki hakkı, cümle varlıktaki nuru görebilmek için bir insanın da nur olabilmesi lazım. Kafa gözüyle varlığı sıfatsal, suretsel olarak görürken ama nurlaşmış, manevi duyularını açmış her insan her varlıktaki hakkı, hakikati, gerçekliği, aslı ve özü görecektir. Varlıkta özü gören bir insanın başka bir varlığı kırmasının, yıkmasının, incitmesinin, kötü davranmasının mümkünatı yok. O zaman yeryüzünde olan insan eğer ki diğer varlıklara zarar veriyorsa demek ki bu güzel niteliklerden, bu erdemden, bu faziletten yoksun olduğundan dolayıdır. Peki fazilet ve erdemden yoksul olanın fazilet ve erdeme gelebilmesi için ne yapılması gerekiyor? İnsan-ı kamil eğitimiyle can gözünün, kalp gözünün açılması gerekiyor. Burada aslında çok önemli bir nokta var. Hayvanlar hayvansal güdüyle birbirine saldırır, öldürebilir veya beslenmelerini bu şiar üzerine şekillendirirler. Peki insan hayvani duygularla diğer varlıkları öldürüyorsa o zaman o insanın mertebesine insan dememizin mümkünatı yok. Demek ki yeryüzünde insan suretinde fakat insanlık mertebesine gelmemiş o kadar çok insan var ki yeryüzünde bu zulüm var.
Bu kırma var, bu yıkma var, bu incitme var. Ülkemizde bir yasa çıktı, hepiniz biliyorsunuz. Hayvanların toplatılması kendilerince farklı davranan veya da saldırgan olarak nitelendirdikleri veya da kuduz olarak nitelendirdikleri vesaire vesaire kendilerince şekillendirmiş oldukları bir yasa gereğince bazı hayvanların öldürülmesi yasal olarak kabul edilmiş durumda. İnsanoğlu gerçekten bu hakka sahip mi? Eğer ki cümle varlık yaratılışta eşit bir noktadaysa o zaman cümle varlığın yaşama hakkı da eşit olmalı. İnsan kendini korumalı mı? Korumalı elbette ki. Ama bu korumayı yaparken diğer varlıkları öldürmek, ortadan kaldırmak, zarar vermek, onlara zulmetme hakkına asla ve asla sahip değil. Eğer ki bizler gerçekten haksal bağlarla bütün varlıkla bağımızı kurmuş olsaydık hiçbir varlığın bizden ayrı ve gayrı olmadığını görmüş olacaktık. Aslında hiçbir varlık haktan ayrı olmadığı gibi hak da hiçbir varlıktan gayrı değil. Peki ayrılığı ve gayrılığı yaratan ne? Ham insan, çiğ insan. Avam dediğimiz haksal güzelliklerden uzak, insan mertebesine gelmemiş, hak ile bağ kurmamış insanlar işte bu nitelikleri, niteliklerle rahatlıkla insan öldürebiliyor, hayvan öldürebiliyor, diğer varlıklara aynı zamanda cemaat dediğimiz madenler ve madde alemine de zarar vermekte. Ama her zarar kendisine farklı bir şekilde dönecektir. Cenab-ı Allah lahut aleminden Ceberut'a, Ceberut aleminden Melekut'a, Melekut aleminde şuhut dediğimiz zahir görünür aleme çıkmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bakara suresinin yüz on beşinci ayeti. Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ın. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü orada. O zaman Allah'ın yüzünü maddede görmeyen kör. Allah'ın yüzünü bitkide görmeyen kör. Allah'ın yüzünü hayvanat aleminde görmeyen kör. Allah'ın yüzünü insanın cemalinde görmeyen kör oğlu kör. Eğer ki insan madde aleminde, bitki aleminde, hayvanat aleminde ve insanlık mertebesi dediğimiz düşünen, konuşan, bilgi üreten noktada cümle varlıktaki hakkı görebilme noktasına gelmiş olsaydı, yeryüzünde inanın ki insan hakkı diye bir şey belki konuşmayacaktık, hayvan hakkı diye bir şey konuşmayacaktık, hakları yaşayacaktık. Hayatta sergileyecektik güzel canlar.
Onun için insanın cemali dediğimiz nokta, genelde birileri cemal denildiği zaman yüzü gösterirler. Cemal demek yüz demek değil, veç demek yüz demek. Cemal demek Cenab-ı Hakk'a ait bütün güzel niteliklerin insanda müsemma olarak tecelli etmesi demek. Örneğin cemalinize hayran oldum denildiği zaman veya da bir insanı kamil diğer bir insanı kamile cemaline kurban oldum dediği zaman yüzüne kurban olayım demiyor. Sende tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerine yakin olayım demek. Çünkü kurban kelime kelimesi kesip boğazlanmak demek değil, yakin olmak demek. İnsan Cenab-ı Hakk'ın cemalinin müsemması olmuş olsaydı, yeryüzünde birbirini kıran, yıkan, inciten, döken bir insanoğlundan asla bahsetmezdik. Peki insan Hakk'ın cemaline boyanmamışsa sebebi ne? Nefs-i emmarenin kendisi. Kibri, kini, buğzu, haseti, dedikodusu, çekememezi, insana ve insanlığa ve cümle varlığa zulüm etmesi. Yani kötü duygu ve düşüncelerini eylemde göstererek varlığı incitip kırması güzel canlar. İnsan dilsiz olan, genelde dilsiz dediğimiz zaman hayvanat alemi geliyor. Doğru mu? Kendisini ifade edemiyor bize. Bitki alemi var. O da ifade edemiyor. Cemaat madde alemi dediğimiz zaman o da ifade etmiyor. Ama şunu söyleyeyim ki her varlık hal diliyle konuşmasına rağmen hal dilini bilmeyen insan hayvan dilinden, bitki dilinden, madde dilinden anlamamakta. Hangi dilden anlıyor? Kendisi gibi aynı kelimeleri bilenden. Bakın biz İngilizce bilmiyoruz, Fransızca bilmiyoruz, diğer dilleri bilmiyoruz. Gitsek bu yerlere bilenler hariç onları tenzih ediyoruz. Anlaşamaz ki, anlaşacağı şey el hareketleri. Peki hayvanlar bunları bize gösteriyor mu, göstermiyor mu? Susayan bir kedi gelip bir adamın dizine vurarak ekmek veya su veya da yaralanmış bir hayvan veterinerin kapısına vurarak veya da bekleyerek ayağını rahatlıkla gösterebiliyor. İnsanoğlu maneviyatı elde etmedikçe hal dilinden, Rabçadan konuşmasının mümkünatı olmayacak. Cenab-ı Hak hepimize hal dilini anlamayı nasip eylesin. O zaman insan dilsiz olan fakat hal ile konuşan cümle varlığın dili onların sorumluluğunu üstüne almıştır. Hayvanların sorumluluğu bizde mi? Bizde. Bitkinin bizde.
Maddenin bizde. Kısaca doğada var olan cümle varlığın sorumluluğu bizde. O zaman insan cümle varlığın hakkına, hukukuna riayet edecek. Adaletten, haktan, merhametten, şefkatten, sevgiden asla ve asla ayrılmayacak. Kim ki bir canlıyı haksız yere öldürürse bilsin ki kim zerre kadar hayır işlemişse karşılığını görür, kim zerre kadar şer işlemişse karşılığını görür ayeti gereğince kesinlikle bunun karşılığını görecek. Görmezse o zaman inandığımız yerden adalet beklemenin, iman etmenin de anlamı kalmaz. Örneğin, ister ateist olun, ister deist olun, ister panteist olun, ister pananteist olun, ister agnostik olun. Hepsine sorarsanız hepsi de cümle varlığın kutsal olduğunu söyler. Maddeci olan materyalist der ki madde ezeli ebediliğiyle kutsaldır. İnanan birine, yani Allah'a inanan birine sorarsanız cümle varlık Allah'ın yaratılışıyla yaratıldığı için cümle varlık eşittir. Hangisine sorarsanız sorun varlığın hakkından, hukukundan, adaletinden kesinlikle bahseder. Peki sıkıntı ne? Söz ile dile gelen hal ile beyan edilmediği sürece hiçbir şeye yaramıyor. Onun için Hazreti Peygamber ne güzel söylemiş. Kişinin diline değil, onun eylemine bakın. Dili eylemiyle uygunsa bilin ki güzel insandır. Dili eylemiyle uygun değilse bilin ki orada bir sıkıntı var. Cümle hayvan ve canlılar yaratılışta eşit doğarlar ve bütün yaşama haklarına sahiptirler. Şöyle bir söz genelde duyarız. Allah bütün varlığı insan için yarattı. Gerçek söz öyle değil. Allah cümle varlığı insan için, insanı da cümle varlık için yarattı. Hepsi birbirine hizmet etme noktasıyla yaratılmış. Eğer ki biz hayvanlara, hayvanlar da bize gerekli olan noktalarla hizmet noktasında ve o anlayışla hareket edebilme noktasına gelmiş olsaydık hiçbir sorun olmazdı. Yine Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünde yürüyen bütün hayvanlar, kanatlarıyla uçan bütün kuşlar sizin gibi bir ümmettir. Madem onlar da bizim gibi bir ümmetse biz bu ümmetlere niye zarar veriyoruz? Sokak hayvanlarına öldürme kararları çıkarıyoruz veya da zevkimiz için avlanıyoruz. Şunu söyleyeyim, hak inancında avlanmak yasaktır.
Yasaktır. Niye? Siz gidiyorsunuz silahınızla, okunuzla öldürmek için öldürüp haz almaya çalışıyorsunuz. Bu insana hayvan derler. İnsan denmez. Neden? Bir canın canını alarak haz duyan bir insanda insan nitelikleri kalmamıştır. Onun için derler ki erenler, ey can, hiçbir varlığı haksız yere öldürme. Hiçbir varlığa zarar verme. Hiçbir varlığa eziyet etme. Cümle varlık sende cem olmuş, hepsi ayrı surette bir güzelliktir ki her güzelliğe saygıda, sevgide kusur etme. Şöyle bir menkıbe belki duymuşsunuzdur. Suya bir akrep düşer, bir derviş de elini uzatır, akrep sokar. Bir daha uzatır, bir daha sokar, bir daha uzatır. Akrep tekrar sokunca oradakiler derler ki ey derviş, sen her seferinde ona iyilik yapmak istedikçe o sana zarar veriyor. Sana zarar verene niye iyilik yapıyorsun? Onun zararı kendi istidatında kendini korumak içindir. Benim istidatımda ise merhamet, şefkat, yardım etmek ve kurtarma güzelliği var. O kendini savunmakta usanmayacak, ben de ona yardım etmekten usanmayacağım. Ne kadar güzel bir anlayış değil mi? Zararına rağmen yaşatma. Çok güzel bir anlayış. Hazreti Peygamber bütün canlılara merhamet ve şefkatle yaklaşın. Hayvanlara yemek verin, bitkileri sulayın demiş. Ne kadar güzel. Gelin biz bütün varlıkla bağ kuralım. Hiçbir varlığı kendimizden ayrı ve gayrı görmeyelim. Hayvanları sevelim, bitkileri sevelim, doğayı sevelim, birbirimizi sevelim, sevgiyle yaşamı en güzel şekilde inşa edelim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.